Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, Arapçada fiyat sorma konusunu işleyeceğiz bugün. Ee, Arapçada ne kadar ifadesi bikem ile ifade edilir. Bikem ne kadar? Şu nokta nokta dediğim yere de neyin fiyatını soruyorsanız onu getiriyorsunuz. Mesela domates diyecekseniz bikem et tamatim. Domates ne kadar şeklinde. Cevap verirken de domatesle başlıyorum. Et tamatim domates, sonra bi getiriyorum. Bi. Lira da kullanabilirim, riyal de kullanabilirim. Para birimi olarak ne kullanıyorsam işte dolar, euro. Onun başına bi getirerek şu kadar lira, şu kadar dolar, şu kadar riyal şeklinde getiriyorum. Ama bi'nin olması gerekiyor. Yani bikemin başındaki şu bi'nin e, paranın e, başına gelmesi gerekiyor. Para biriminin başına gelmesi gerekiyor. E, şimdi iki tane ana e, para birimimiz var. E, Türkçe, yani Türkiye'de kullandığımız para birimi olan lira ve Arapların kullandığı riyal. E, kitapta geçen iki tane para birimi. Siz buraya istediğiniz para birimini koyabilirsiniz. Tabii ki sıkıntı yok. Neyle ifade etmek istiyorsanız. E, şimdi lirayla başlayalım. E, şimdi para sayılarla alakalı bir şey olduğu için sayılarda da bana tekil, ikil ve kelimenin çoğulu lazım. Yani e, sayılarla ilgili konularda bu kelimelerin tekiline, yani lira kelimesinin tekiline, ikiline ve çoğuluna ihtiyacım var. Aynı şekilde riyalin de. Şimdi önce buna bakalım. E, liranın tekili liratün, ikili liratani. Biliyorsunuz bir kelimenin sonuna gelen elif nun o kelimeyi iki yapar. Sayıca ikiye çıkarır. Liratan iki lira. Lirat liralar. İkiden fazla eğer lirat kullanmam lazım. Liralar şeklinde. Bir ise lira, iki ise liratan, ikiden fazla ise lirat şeklinde yapmam lazım. Riyale bakalım, aslında aynı mantık. Riyal bir lira, e, riyalani iki lira. Yine aynı şekilde L'nin sonuna elif geldiği için lam elif olmuş. E, riyalani iki lira, e, riyalat da riyaller. İkiden fazlası riyalatı kullanıyorum. Örnek üzerinden gidelim şimdi, daha kolay anlaşılacaktır. Bikem ne kadar? Ettematim domates. Domates ne kadar? Domatesle başlıyorum. Ettematim domates. bir liraysa bakın liranın başına bir kere bi ekliyorum. Mutlaka gelecek. Hepsinde var. Çünkü genel kuralım buydu. B'nin eklenmesi gerekiyordu. B'yi ekledim. Bi liratin, bi liratin, vahidin. Vahidetin. Vahidetin neydi? Bir. Bir lira. Burada vahidetin kullanmasanız da zaten bir lira anlamına gelecektir. Bu da o da. Bunu da dipnot olarak geçelim. Yine aynı şekilde diğeri iki lira diyeceğiz. Et tamatim domates bir lirateyn. Şimdi şunu sorabilirsiniz. Hani iki lira lirataniydi. E, Arapçada şöyle bir kural var arkadaşlar. Eğer bir kelimenin başına bi geliyorsa o elifi y'ye dönüştürüyor. Şurada gördüğünüz elifi neye dönüştürüyormuş? Y'ye. Cezimli bir y yapıyor. Dolayısıyla e, ondan kaynaklı bir durum. Yani bu da iki anlamı veriyor aslında. Elif'in y'ye dönüşmüş hali bu. Şu b'nin etkisinden dolayı. Dolayısıyla et tamatimi domates bir lira teyn iki lira demiş oluyorum.
Devam edelim. Et-tamatim domates. Bir aşrı diyelim ki on diyeceğim. Bir aşrı lirat on lira. Şimdi bunun yukarıdakinden farkı ne? üç ile dokuz arasındaki sayılar, yani sayı, e, ikiden sonraki sayılar ifade edilirken daha doğrusu sayı başa geliyor. Dolayısıyla bi sayının başına gelmiş oluyor. Bi aşrı lirat on lira. bir ve iki de lirayı direkt kullanabildiğim için herhangi bir sayı kullanmama gerek kalmadı. Ama burada sayı kullanacağım. E, sayı da genellikle sayılan şeyin başına gelir. Burada lirayı saydığım için sayının başına geldi. Hani on lira derken. Sayılar konusuna bakın arkadaşlar, daha kolay anlayacaksınız. Ettamatim domates bir aşri lirat on lira olmuş oldu. Kaç kilo ifadesi nasıl kullanılır peki? Kilo zaten Arapçada da aynı. Kilo. E, harfleri farklı sadece. Kem kilo kaç kilo? Buraya da neyin ne kilosunu soruyorsanız onu yazıyorsunuz. Cevap verirken yine işimiz sayılarla olduğu için kilo kelimesinin benim tekiline, ikiline ve çoğulunu bilmem gerekiyor. Tekili kilo, yani bir kilo. Kilo vahidin derken mesela bir kilo. E, kilogramani, bakın e, kilogram kelimesinin uzun yazılışı bu şekilde. Hani kısaca kilo diyoruz ama bir kilo için. Kelimenin aslında uzun yazılışı bu şekilde kilogram şeklinde yazılıyor. Bunun sonuna ben elif nun getirirsem tıpkı liralarda ve riyalde olduğu gibi o kelimeyi ne yapmış oluyorum aslında? iki yapmış oluyorum. Kilograman iki kilo demiş oluyorum. Çoğulunu da yaparken yine aynı şekilde kilogramat şeklinde çoğul yapıyorum. Elif T bir kelimeyi çoğul yapar arkadaşlar. Dolayısıyla çoğul yapmış oldum. Mesela kem kilo kaç kilo turidu istiyorsun minel hıyar salatalıktan. Salatalıktan kaç kilo istiyorsun diye bir cümleye farklı şekillerde cevap veririm. Mesela bir kilo istiyorum diyeceğim. Ne diyeceğim? Uridu en minel hıyar. Uridu minel hıyar. İşte salatalıktan istiyorum. Kilo vahidin. Bir kilo. Veya kilograman. iki kilo. Kilo ve nıs. Nıs kelimesi yarım demektir arkadaşlar. Kilo bir ve nıs yarım. Yani aslında Türkçeleştirirsek yarım kilo. Saatlerde de buçuk olarak kullanılır bu nıs. Kiloda da nasıl kullanılıyormuş? Yarım. Kilo ve nıs yarım kilo. Üçü nasıl ifade edeceğim? Şimdi şunu unutmayın. ikiden sonraki sayılar başa gelir. Yani kelimenin başına yazılır. Dolayısıyla üçü buraya yazdım. Selase kilogramat. üç kilo. ikiden sonra da çoğul grubuna girdiği için kelimenin nesini kullanıyorum? Çoğulunu kullanıyorum. Selase kilogramat. Aynı şey burada geçerli. Bakın ikiden sonra on ne yapması gerekiyor? Kelimenin başına gelmesi gerekiyor ve kelimenin çoğul halini kullanılması gerekiyor. Lirada olduğu gibi kilogramda da yine aynı işlemi yapıyorum. Şimdi bu anlattıklarımla ilgili bir parçamız var. Beraber dinleyip tercüme yapalım.
خمسة. استمع إلى الحوار واقرأه ثم اكتبه في دفترك.
Dedi ki bir de istemi ila el hivar, diyaloğu dinle ve aithu ve onu tekrar et. E, sümme sonra üktübu fi defterik, sonra onu defterine yaz.
في محل الخضراوات.
Evet, fi mahallil hadravat sebze e, dükkanında. Yani aslında manavda. Mahal yer arkadaşlar. Mahallil hadravat sebze yeri. E, sebze e, e, satılan yeri. Yani biz ona ne diyoruz? Manav. Manavda diye kısaca tercüme yapabiliriz yani.
السلام عليكم.
وعليكم السلام، أي خدمة؟
Evet. Ahmet dedi ki e, Esselamu aleyküm dedi. E, Huderiyü bu arkadaşlar manavcı. Bakın yine hadar yani şu kelimeden türemiş. E, hadravat sebzelerdi. Mahallül hadravat manav. Huderiyü manavcı. Yani aslında biz onu direkt manavcı demiyoruz da manav, manav diyoruz. Ama kişiyi kasteden anlamında manav. Eyyü hidme bu bir kalıptı. Nasıl yardımcı olabilirim? İşte satıcının müşteriye söylediği kalıp bir kelime. Lokantaya da gitseniz, manava da gitseniz, bir mağazaya da gitseniz sizi böyle karşılayacaklar. Eyyü hidme. Nasıl yardımcı olabilirim?
أنا بحاجة إلى بعض الخضروات. بكم الطماطم؟
Ahmet de dedi ki ene bir hacet ila ihtiyacım var. Bazı biraz el hadravat sebzeye. Biraz sebzeye ihtiyacım var. Bikem ne kadar? Ettematim domates. Domates ne kadar?
الطماطم بليرتين.
Evet. Ettematim bilirateyn. Şimdi ne demiştik arkadaşlar? Fiyat söylerken önce fiyatını söyleyeceğimiz şeyi söylüyoruz. Ettematim domates. Ee, sonra bi getiriyorum. Bi. Sonra da para birimini getiriyorum. Burada lira kullanılmış. Lira. iki lira demek için kelimenin sonuna getiriyordum. Y'nun bi lirateyn iki lira olmuş oldu. Yani ben bunun iki olduğunu tamamen sonundaki şu y'nundan anlıyorum. Tamam mı? Edelim.
كم كيلو تريد من الطماطم؟
Kem kilo. Kaç kilo? Turidu istiyorsun. Minet tamatım domatesten. Domatesten kaç kilo istiyorsun?
يكفيني كيلو واحد. وبكم الخيار؟
Yekfini. Yekfi normalde kelime şurada biter. Yani nun ve y'nin burada kattığı anlam bana. Yekfini. Bana yeter. Yekfi yeter. Yekfini bana yeter. Kilo vahidin bir kilo. Ve bir, kimi, bir, e, bir kemil hıyar e, salatalık ne kadar?
الخيار بليرة واحدة. كم كيلو تريد من الخيار؟
El hıyar salatalık bir liratil vahide e, bir lira. Kem kilo kaç kilo? Turidi, e, turidu istiyorsun minel hıyar salatalıktan.
ثلاثة كيلوغرامات من فضلك.
Selase kilogramat üç kilo min fadlik lütfen. Şimdi ikiden e, sonraki kelimeler kelimenin başına yazıyoruz. Mesela üç kilo diyecekseniz kilonun başına getiriyorsunuz sayıyı. E, ve kelimenin de çoğulunu yazıyorsunuz. Kilogram kelimesinin çoğulu neydi? Kilogramat. Dolayısıyla selasete kilogramat üç kilo. Min fadlik lütfen.
حاضر. وهل تريد شيئا آخر؟
Evet, hadır hazır. Türkçe'de geçmiş zaten hazır. Ve hel turidu istiyor musun? Şeyen ahar başka. Ahar başka demek. Başka bir şey istiyor musun? Hel turidu istiyor musun? Şeyen ahar başka bir şey istiyor musun?
لا، شكرا.
Hayır, teşekkürler dedi. Bir başka diyalog daha var arkadaşlar. Hemen hızlıca onu da tercüme yapalım.
ستة. استمع إلى المحادثة الهاتفية ثم اقرأها.
Evet. İstemi ila dinle, el muhadese konuşmayı, el hatifiye telefon. Telefon konuşmasını dinle, sümme sonra ikraha onu e, oku diyor. E, bir çocuk ve annesi arasında geçen diyalog. Çocuk alması gereken şeyleri unutmuş. Annesini arıyor ve ne kadar olduğunu soruyor. Böyle bir mizansen var. Dinleyelim.
السلام عليكم يا أمي.
وعليكم السلام يا ابني.
Dedi ki Esselamu aleyküm. El günü oğul demek. El ümmü anne demek. Esselamu aleyküm ya ümmi. Selamun aleyküm anne. Ve aleyküm selam ya ibni. E, aleyküm selam oğlum dedi.
أنا في السوق الآن ونسيت الحاجات المنزلية.
Evet, şöyle gidelim. Ene ben fissuk çarşıdayım. Ene ben fissuk çarşıdayım. El an şimdi. Ben şu an çarşıdayım.
هل من الممكن
Ve nesitü unuttum. Bu kelime normalde şurada biter arkadaşlar. Hani şu şekilde biter. Nesitü unuttum. Şuradaki tü ben anlamı vermesi için gelmiş. Nesi unutmak, tü unuttum gibi düşünebiliriz. Ve nesitü unuttum. El hacetül menziliye ev ihtiyaçlarını. Ev ihtiyaçlarını unuttum. Menziliye ev, hacat ihtiyaçlar. El hacatil menziliye ev ihtiyaçlarını unuttum.
أن تذكري القائمة مرة ثانية وأنا أكتبها؟
Herminel mümkün, mümkün mü? Bu da bir kalıp arkadaşlar. Herminel mümkün, mümkün mü? Entüsuri bana hatırlatma. Şuradaki y gene bana anlam veriyor. İster ni olarak gelsin. Şu yekfini de olduğu gibi. İster tezküri sadece y olarak gelsin. Bana anlam verir. E, herminel mümkün, mümkün mü? Entüskuri bana hatırlatman. El kaime listeyi. Merreten saniyeten. Merreten defa demek. Saniyeten ikinci demek. İkinci defa, ikinci kez. Bana hatırlatman mümkün mü? Ve nektüpa ben onu yazıyorum. Bu da o an yapıldığını gösteriyor.
لا بأس، اكتب إذن.
La be, sorun değil. Sorun yok. Üktüp izen. Öyleyse yaz. Üktüp yaz. İzen öyleyse.
طماطم ثلاثة كيلوغرامات،
Evet. Tamatım, domates, selase kilogramat, üç kilo. Bunun nasıl olduğunu açıklamıştık diğer bir önceki sayfamızda.
خيار كيلوغرامان،
Evet. Hıyar, salatalık, kilograman iki kilo. Bunun iki olduğunu nereden anlıyordum? Sonundaki o elif nundan. Bunu iki yapar. Hem y nun hem de elif nun. Kelimenin sonuna geldiğinde ne yapıyormuş arkadaşlar? iki yapıyormuş. Burada elif nun gelmiş. O da iki demek. iki kilogram.
باذنجان كيلو ونصف،
Evet. Bazincan, patlıcan, kilo ve nıfs. Nıfs neydi? Yarım. Yarım kilo. Patlıcan yarım kilo.
بقدونس باقة،
Baktunis, maydanoz, baka bir demet. Bir demet maydanoz.
ماء خمسة لترات،
Ma su. Hamse litrat beş litre. beş litre su.
شاي كيلو.
Evet. Çay kilo. Kilo tek başına kullanıldığı zaman bir anlam verir. bir kilo çay. üç kilo domates. iki kilo salatalık. Yarım kilo patlıcan. bir demet maydanoz. beş litre su. bir kilo çay.
ستة. استمع.
Evet, sonunda da diyor ki eşkürü ki ya ümmi, teşekkürler anne diyor. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar. İlerlika.